Şuaki merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin Akı?
Teşekkür ederim. Seni gördüm daha iyi oldum.
Sağ olasın. Akı bilirsin, belki takip ediyorsun. Birecik grubu kurmuş ki Akı.
Evet.
Nasıl görüyorsun? Bakıyor musun oralara?
Sürekli izliyorum kardeş.
İzley misin?
Ha.
Ne var ne yok Akı orada?
İyidir. Kazanırsan yiyen çok.
Ha, orada işte Birecik'in böyle sizin gibi güzel insanları çekilik.
Allah razı olsun. O senin saygından ileri gelir.
Şu Akı. Bireciklere bir mesajın var mı Akı?
Bu ara Birecikler güzel insanlar. Hepsini seviyoruz.
Ee, hizmeti nasıl görüyorsun Birecik'te? İyi değil mi hizmetler?
Biraz zayıf.
Zayıf mı?
<laughs>
<laughs> Ne zaman düzelecek acaba? Bir bilgin var mı?
Vallahi biz bizi bildik bileli düzelecek. Düzelmez de.
Düzelir lo inşallah iyi olur.
İnşallah, inşallah Allah iyi etsin.
Ha. Peki bu yurt dışında, yurt dışında her tarafta izleniyor ya.
Evet.
Dışarıdaki akrabalarına, dostlarına bir mesajın var mı Akı?
Herkes seviyorum, herkese saygılar, selamlar.
Aleyküm selam Akı.
Kardeşim sen de
Bura, burası şey değil mi Akı? Ee, Birecik'in Hastane Caddesi eski.
evet, Hastane Caddesi doğrudur.
Ee, böyle bir de Birecik'in caddesini göstereyim. Ya şu Hakan sağ olsun bizi çaya davet etti. Aa dedik oturak bir, bir iki cor edek, sohbet edek dedik.
Afiyet şifa olsun. Olsun.
Aa dedik bir çayını içek.
Sıkıntı yok, afiyet olsun kardeşim.
Teşekkür ederiz çay için, sağ olasın, var olasın.
Biz de sana teşekkür ederiz.
Sağ ol Şuak.
Güzel görüşleriniz için.
Sağ olasın.